Açıkladı. Sosyal medya hesabından duyurdu bu kararını. Siyasi işleri bıraktığımı ve siyasetten tamamen çekildiğimi ilan ediyorum dedi. Babamın mezarı Tarihi Eser Kurumu'yla Sadr ailesinin müzesi hariç tüm kurumları kapatma kararı aldım ifadesini kullandı. Bu açıklamanın ardından haberi alan Sadr destekçileri Irak'ın başkenti Bağdat'ta Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na girdi. Bölgeden gelen görüntüleri de paylaşıyoruz. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve göstericiler dağılmayınca güvenlik güçleri devreye girdi. Sadr yanlıları ateş edilerek bölgeden uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Polislerin, güvenlik güçlerinin de müdahale ettiğini söyleyelim.
ولد عندنا واحد جواد يبغى يسدون على الباب.
Irak'ta neler yaşanıyor, arka planında ne var, tüm bunları konuşacağız. Gazeteci Özdemir Hürmüzlü bizimle. Sayın Hürmüzlü, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir de yayın çıkışı rica edeceğim sizden. Ee, Sayın Hürmüzlü, uzun süredir bölgede gerilim vardı. Ee, yeşil bölgede eylemler devam ediyordu yaklaşık üç aydır. Ee, ve şimdi de Sadr Hareketi'nin liderinin istifa ettiği, tamamen çekildiği kararını öğrendik. Ne oldu bu işin arka planında? Karar ani ve sürpriz bir karar mı? Ne dersiniz?
E şimdi Nurdan Hanım, Irak'ta tabii ki siyasi süreç çöküntüye gidiyor. E, artık e, siyasi rejim tehlikede. Şimdi e, olaylar on ay önce bir genel seçim, erken seçim oldu. Tabii sonuçlar iyi olmadığı için, e, iyi durumlarda yapılmadığı için bu e, o günden bugüne bu olaylar yaşandı. Tabii ki e, bu arada e, tabii ki bugün e, Sadr'ın e, bildiri, bildirisi e, şeyden çekilmesi siyasi süreçten bu diyelim bu olayları alev, e, ateşledi. Tabii ki bekleniyordu böyle öyle olayların yaşaması. Şimdi ilk önce Operasyonlar Komutanlığı bir sokağa çıkıp Bağdat'ta sokağa çıkma yasağı ilan etti. Şimdi bir az önce Kerkük'te de bütün Irak'ta, Irak'ın genelinde bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Demek ki e, olayların başka bölgelere sıçramasından korkuyorlar. Tabii ki bu olaylar yaşandı. Tabii ki siyasi süreç, e, siyasi müzakereler bir e, çıkmaz yola girince tabii ki bu olayların yaş- yaşanması bekleniyordu. E, ama e, korkutan tarafı burada bir e, iç savaş ayak sesleri geliyor. Tabii ki e, diyelim ki e, iktidara, iktidar için savaşan iki grubunda silahlı güçler var. E, korkuyoruz, korkuyoruz ki bu silahlı güçlerin artık e, caddelerde bir e, çatışmaya yol açmasından e, endişeliyiz. Tabii ki e, artık ne diyelim e, akıl selim e, çağrılara hiçbir taraf uymadı. Tabii ki e, Sadr grubu parlamentonun lağvedilmesi için federal mahkemesine bir e, diyelim bir başvuruda vuruldu. Ama kim federal mahkemesi bu konuda hiçbir karar alamadı. Şimdi biliyorsunuz siyasi iktidarın, siyasi iradenin gücü olmayınca, e, dediği olmayınca böyle kararın alınması zor.
Hı hı.
E, şimdi e, e, Yeşil bölgede şu, e, aldığımız bilgilere göre E, oradaki güvenlik güçleri oradaki tamamen kontrol altına almış. E, özellikle dedikleri e, Cumhurbaşkanı Sarayı'ndan oradaki gösteri, göstericileri uzaklaştırılmış ve tamamen kontrol altına, altına alınması bilgi bilgisi geliyor.
Hı hı.
Tabii ki e, kurşunlar sesi geliyor. O kurşunlarda e, alınan bilgilere göre iki ya da üç kişi arasında ölmüş, on dokuz kişi de yaralanmış. Tabii ki bu sokağa çıkma yasağının E, belli ki daha kötü bir olayların yaşanmasını önlemeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama ki ben konuşmamın başlangıcında söylediğim gibi Irak'ta siyasi rejim artık tehlikede. Neden? Çünkü Irak, Iraklılar buradaki siyasetçilere ya da siyasi partilere ya da oradaki diyelim parlamentoya bir güveni kalmadığı için o yüzden bu olayların daha derinleşmesini bekliyoruz. Çünkü tarafların tüm görüşmeleri bir sonuç vermeyince devletin diyelim ki damarlarında tüm kurumlarına yolsuzluk girdiği için tabii ki bu sonuçların doğması çok doğaldı.
Hı hı. Ee, şimdi Irak son yirmi yılında Irak'ta baktığımızda e, Sadr'ın daha önce yaklaşık on kez istifa ettiğini biliyoruz ve her istifanın arkasından da geri gelmiş. E, bugün yaptığı açıklamada da metinde son kez istifa ettiğini söylüyor. Geri döner mi siyasete?
Şimdi siyasetten neler olacağını tahmin etmek çok zor. Dönmesi de çok doğal. Zaten bundan önce siz söylediğiniz gibi bunun örneklerini yaşa yaşamışız. Daha da yaşamaya da devam edecek. Tabii ki her an e, dönebilir ama e, bizim tek korkumuz yani bu e, anlaşmazsızlık caddeye yansıması. O da çok tehlikeli. Sokağa, yasa, yasa, e, sokağa çıkma yasağı da ilan ettiği için o yüzden e, daha bu olayların körüklenmesi için böyle olayların önünde durması.
Hı hı.
E, ama e, bence yani Irak'ta E, siyasi rejim dediğimiz zaman kendisini koruyacak yasaları çıkarttı. Yani halkı korum, korumayan yasalara başvurmadı. Daha önceden halkı koruyamadı. Tabii yolsuzluk var, işsizlik var. Dolayısıyla e, bir de buradaki diyelim ki parlamento e, seçildikten bu yana e, Irak Iraklıların doğrultusunda ya da devletin doğrultusunda Irak e, Iraklıların doğrultusunda hiçbir karar alamadı. Hiçbir yasa çıkamadı. Hep kendileri koruyacak yasalar çıkardığı için tabii ki bu bir e, güvensizliğe yol açtı.
Hı hı.
Iraklılar artık buradaki siyasi iktidara ne diyeyim tüm otoritelere güvenmediği için tabii ki böyle gösterilerin e, yaşanması bekleniyordu. Bu arada unutmayalım, bazı basın mensupları da yaralandı, kameralarını e, kırdılar oradaki güvenlik güçleri tarafından. E, ama yaralı yok e, şu anda. Kim bildiğiniz gibi bu kurşunları e, rastgele e, asmana şey yaptıkları için dolayısıyla insanlarda büyük bir korku yarattı. Ama şimdi oradan aldığımız bilgilere göre şimdi e, Cumhurbaşkanı Sarayı tamamen kontrol altında ve giderek e, güvenlik önlemleri artırmaya devam ediyor.
Hı hı. Büyüyecek gibi görünüyor. Peki şimdi e, Irak'taki mevcut yapıya baktığımızda çok hassas dengeler üzerine kurulmuş bir hükümet sistemi olduğunu biliyoruz. Zaten bugün yaşananların perde arkasında da aslında bu sistem var. Bu nedenle o hassas dengeleri bozmadan adım atmak da çok zor. Siz de altını çizdiniz. Ekim iki bin yirmi birde bir seçim yapıldı ve neredeyse bir sene olacak halen hükümet kurulabilmiş değil. Hükümetin kurulamamasının altında yatan o en büyük, en önemli sebep nedir?
E, şimdi çok önemli bir konuya e, vurguladınız. Şimdi Irak'ta e, şöyle bir şey var. E, e, uzlaşı demokrasisi. Böyle bir şey yok. Zaten e, demokraside e, seçim var. Seçimden sonra hükümetler kurulur. İktidar var, bir de muhalefet var. Ama burada ne iktidar var?
Hı hı.
Herkes hükümete katılıyor. E, düşünün ki bir bakan hükümete hükümete eleştiriyor. Bu e, çok yanlış bir sistem üzerine kurulduğu için bu olayların bu olaylar yaşanıyor. Ki hiç kimse de e, daha önceden e, önemli bir e, konu daha var. Şimdi Federal Mahkeme iki bin onda bir e, diyelim ki iyi bir karar almadı. Şimdi seçimi kazanan e, hükümeti kuramıyor ama parlamento içinde kurulan blok tarafından hükümet kuruluyor. Tabii e, diyelim ki e, sorunun çöz, sorunun da diyelim ki şey de oradan geldi. Dolayısıyla geçmişten alınan kararlar ve bu sistem artık yürüyemiyor, yani yürüyemiyor. Yani yeni bir sistem kurulması gerekir. Eğer demokrasi ise, parlamento sistemi ise e, hükümet olur, bir de iktidar olur, bir de muhalefet olur. Ama herkesin hükümete katılması öyle bir şey yaramaz, artık yürümüyor da o dolayısıyla hükümetin de kurulmamasının altında yatan bu nedenler var.
Hı hı. Biraz önce konuşurken bölgede yaşananları aktarıp ölü ve yaralı sayısını verip bir iç savaş tehlikesine dikkat çektiniz. Ee, Irak'ın siyasi geleceğine baktığımızda evet bir iç savaş tehlikesi bekliyorsunuz.
Evet.
Peki siyasi anlamda bir hükümet kurulmasını bekliyor musunuz yakın zamanda? Kurulabilir mi? Ya da Sadr çekilmesine rağmen çok güçlü bir tabanı var malum. O tabanını harekete geçirebilir mi tekrar?
Şimdi hükümetin kur, kurulsa kurulmasa, kurulsa da bile altı aya geçemez. Ama bugün Irak için çok tehlikeli bir gün, çok kritik bir gün. Bugün e, nasıl geçer onu bilmiyoruz. Bir, önümüzde uzun bir gece var. Bunun ardından e, olayların nasıl geçeceğinden sonra konuşabiliriz bu konuları. Ama hükümet kurulsa bile altı ay, altı ay geçemez. Neden? Çünkü biz e, bir deneyim yaşadık, bir tecrübemiz var. Şu, şimdiki Başbakan Mustafa El-Kadimi e, parlamento dışından geldi. Bir şey yapamıyor. Zaten düşmüş halinde. Neden? Çünkü parlamentoda bloku ya da savunanı olmadığı için bir şey yapamıyor. Sadece formalite.
Formalite olduğu için kararlar alınmıyor. O dolayısıyla hükümetin düştüğü için bu olayların yaşanmasını görüyoruz.
Hı hı.
Yani eğer bir e, sağlam bir hükümet, yani tüm tarafların güvenli, parlamentoda güçlü bir bloku olduğu takdirde tabii ki hükümet e, güçlü olur. Ama ben e, yani sandığım kadarıyla bundan sonra seçim e, seçim şeyler var diyelim, e, olasılıklar var. Erken seçimse olasılıkları aynı bir sonuç veremez. Tabii ki olayları daha kötü duruma götürür eskisi gibi.
Erken seçim olur ama bir faydası olmaz yani.
Olamaz zaten, hükümet de kurusa altı ayda bile yıkılır.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum. Gazeteci Özdemir Hürmüzlü, yayına verdiğiniz katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Gazeteci Özdemir Hürmüzlü ile Irak'ta yaşanan siyasi krizi konuştuk. Devam edelim.